Anne.
Lucky'nin annesi.
Minimi birazdan acıkır. Eyvah, çorba pişirmeyi unuttum. Maria! Maria! Maria!
Ha, ha, merhaba, beni kim çağırıyor?
Benim çorbaya ne koyduğumuzu söyler misin acaba?
Minimi içinse tabii ki sebze koyacaksın. Büyük bir tencere al. Sebzeleri yıka ve onları çorbaya ekle. Havuç, patates, domates, soğan ve pancar.
Tamam, aldım. Peki bu ne? Sarımsak. Evet. <laughs> Her şey hazır. Teşekkürler, anlaşıldı. Gidip oyuncak sebzeleri bulayım. Hop bir de hop.
Birlikte çorba yapalım, yapalım, yapalım. Sebzeleri yıkayalım, da yıkayalım.
İlk önce sebzeleri bulmamız gerek. İşte patates. Sonra da onları yıkayalım. Biber, kasaya atar mısın? Mısır. Ah, hayır hayır. Karpuz sebze değil. Ah, bir patates daha. Soğan. Pancar. Bir pancar daha. Bir baş sarımsak. Brokoli arıyorum. Nerede acaba? İşte brokoli. <gasps> Ve lahana. Hamam. Hadi gidip yıkayalım. Ah. Gidiyoruz. Ah. Hey, beni unuttun. Oo. Ay ay. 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 Ah. Ah. Ay. Ah. Hayır, eviye çok yüksek. Dorian bu taraftan. Ah, küveti doldurdum. Artık sebzeleri yıkayabiliriz. Hayır hayır, ben peluş oyuncağım, suya giremem ama sen yapabilirsin.
Birlikte çorba yapalım, yapalım, yapalım. Sebzeleri yıkayalım, da yıkayalım.
Çorba tenceresini hazır edelim. Ve hop. Hop. Süzgeç. Sebzeleri haşlayacağız. Yıkanmış pancar. Oo. Doğru tencere. Aferin. Küvete girersen daha hızlı olur. Eyvah. Yüzüp gittiler. Başka bir yol deneyelim. Ben giremem ama sen girebilirsin. Atla. Hop.
Yakala Dorian. Yakala hadi. Ah, al bakalım hadi. Hadi bakalım. Bunu dene.
Aferin. Devam. Bir tane daha yakala. Tencereye koy. İşte yaşasın. Bir tane daha yakala. Domates. Hadi hadi hadi. Yaşasın. Çorbayı karıştırmak için kepçe lazım. Ay, işte böyle karıştıracağım. Ben Dorian'da ay, yemek yapmayı seviyorum. Şimdi çorbamızı yapalım.
<gasps> Dorian, hepsini yıkadın mı? <laughs> Aferin sana. Her şey temiz ve çorbada hazır olmak üzere, değil mi Lucky?
Hala çalışıyorum. Sadece on dakika.
Bip bip, çorbayı kim pişirecek?
Aha, tabii ki ben. Dorian, lütfen kalkar mısın? Çorba tenceremizi buraya koymalıyız. Aa, lütfen. Minimi acıktı.
Aa! Minimi, çorba neredeyse hazır.
İşte bebek geliyor.
Nyam nyam nyam, nefis. Ben de denemeliyim sağ elinden. Hmm. Hmm.
Hayal ürünü çorbamızın çok lezzetli olduğu ortaya çıktı. Sence lezzetli mi? Sen de oyuncakların için çorba yapabilirsin. Sebzeleri annenle birlikte küvette yıkayabilirsin. Bir sonraki Lucky'nin annesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.